Bebeklerim, hepiniz kanalıma yine hoş geldiniz. Başlıktan da anladığınız üzere dev Amazon alışverişimi sizlerle birlikte açmak istedim. Şimdi öncelikle kargolarımızı açmadan önce size kısacık bir şeyden bahsedeceğim. Benim bir hayalim vardı. Ama bu gerçekten çok uzun süredir bir olan hayalimdi bu benim. Liseden beri hayalimdi. Benim en sevdiğim yazarlardan bir tanesi Dostoyevski. Bunu zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için tekrar söyledim. Ben bir gün kitaplığımda böyle Dostoyevski'nin, hani kitaplığımın bir rafında Dostoyevski'nin tüm eserlerinin, tüm kitapların olmasını istiyordum. Yani Dostoyevski'nin tüm kitaplarını toplamak istiyordum. Ben de olmasını istiyordum. Hepsini okumak istiyordum. Şu an bunu gerçekleştirdiğim için çok mutluyum. Gerçekten kendimle çok tuhaf bir şey hissediyorum açıkçası. Hani insan bir hayalini gerçekleştirebilmesi bu dünyanın en güzel, en muazzam şeyi. Benim hayalimde gerçekleştiği için çok mutluyum. Konuşamadım heyecandan. <laughs> Şimdi Dostoyevski'nin bende zaten 3-4 tane kitabı vardı. Ama gerçekten bayağı bir eksik kitabı varmış. Yani 13-14 tane kitabı eksikmiş. Şimdi aldığım kitapları göstereceğim. Alamadığım iki kitabı falan var galiba. Bir tanesini hatırlıyorum. İnsancıklar. İnsancıklar çok pahalı. Neden bu kadar pahalı bilmiyorum. Can Yayınları zaten galiba sadece basımını yapıyor ama çok pahalı. Gerçekten anlamadım. Amazon'a baktım, ne bileyim işte başka diğer şeylere de baktım ama yine de çok bana pahalı geldi açıkçası. Onu şu an alamadım. Ama onu bir sonraki alışverişimde hemen yine içerisine atıvereceğim. Sepetimde zaten <laughs> bekliyor. O zaman hemen başlayalım bence. Bir dakika, hepsini bir kere size şöyle göstermek istiyorum. Ay gerçekten artık yani dev kitap alışverişi değil de nedir bu ya? Şunların duruşuna bakar mısınız? Ay çok güzel duruyorlar ya. Bayılıyorum gerçekten. Bayılıyorum size. <laughs> Evet, böyle gördüğünüz toplamda 3 kutu geldi. Şu alttaki bayağı büyük bir kutu görüyorsunuz zaten. Daha önce hiç böyle bir kutu gelmemişti. Yani çok fazla kitap almadığım için olsa gerek. Neden olacak başka? <laughs> Hangisiyle başlasak? Şu küçüğüyle, en baştakiyle başlayalım o zaman. <laughs> Açıyorum. Açtım, çok heyecanlı. Açıyorum. Allah. Yapışmışlar. Evet. Evet, çıkarttık. <laughs> Dostoyevski zaten ikisi de. Birincisi Ölüler Evinden Anılar. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Dostoyevski, bayılıyorum. Evet, bu kaç sayfaymış? Hemen şöyle bir inceleyeceğim. 360-370 sayfaymış arkadaşlar. Şöyle Türkiye İş Bankası'ndan tercih ettim bu arada hepsini Dostoyevski'nin. Aldığım kitaplarını Türkiye İş Bankası'ndan Hasan Ali Yücel klasiklerinden. Arkada zaten görüyorsunuz benim bir Çok güzel durmuyorlar mı? Benim koleksiyonum açıkçası bu. Hasan Ali Yücel ve Türkiye İş Bankası'nın koleksiyonunu tamamlamaya çalışacağım. İnşallah. Evet, birinci kitabımız bu. Dostoyevski'den Ölüler Evinden Anılar. Şimdi arkadaşlar açıkçası ben bu kitapları böyle çok araştırıp aman aman almadım. Dostoyevski'nin dediğim gibi eksik kitapları vardı bende. Eksik kitapların hepsini toplamak istiyorum zaten. Hala dediğim gibi 2 ya da 3 tane kitap eksik olması gerekiyor. Onları alamadım. Açıkçası zaten biliyorsunuz sepete artık 3-5 kitap eklesek yani 300-400 lira yapıyor açıkçası. Çok pahalı oldukları için olsun. Onları da bir sonraki alışverişlerimde illaki alacağım zaten. Şimdi bu kutudan çıkan diğer kitaba bakıyorum. Dostoyevski Öteki. Bu kitap kaç sayfa bakalım hemen. 180 yok kaç? 182. Evet, 182 sayfaymış. Bu kitapları dediğim gibi arkadaşlar incelemedim. Hani konusu nedir falan fişman hiç bakmadım açıkçası. Bakmak istemedim. Bana sürpriz olsun istedim. Bakmadığım için size de söylemeyeceğim. Size de sürpriz olsun. Hani spoiler vesaire bir şey yok tabii ki zaten. Aldığım kitapları gösteriyorum. O yüzden rahatlıkla izleyebilirsiniz yani. Öyle. Bu kutumuzdan 2 tane çıktı kitabımız. Şimdi ikinci kutumuza geçiyorum. Şöyle açacağım. Heyecanlıyım. Bu ses beni çok mutlu ediyor. Burada kaç kitap var? Ha şimdi bir dakika. Bu kutumuz dursun. Size sonradan bir şey söyleyeceğim. Bu kutumuz dursun. Çünkü Dostoyevski ile alakalı değil. Bir dakika. Bu bir duruyor. Bunu şuraya bir yere koyayım. Acaba o kutunun içinde ne var? Ben makas getirmiştim. Bunu açacağım şimdi. Dev kutumuz. Bunu açacağım da makasım nerede? Uf, makas getirmiştim ben arkadaşlar gerçekten. Burası o kadar dağınık ki şu an. Kusura bakmayın. Heh, buldum. Kitapların altına girmiş. Evet, makasımı getirdim. Şimdi bu dev kutumu açacağım. Böyle açıyorum, tamam mı? Nasıl açacağım hiçbir fikrim yok. Umarım kitaplara zarar vermem. Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Açıyorum. Açtım. Bir dakika. Heh. Kolay açtım aslında, biliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Çok zorlanırım falan diye düşünmüştüm. Bir dakika.
Ta-ta-ta-tam. Açtım işte, bu kadar basit. <laughs> Şimdi hediye kartları gördünüz. Bu kitapları öncelikle hepsini bana ablam aldı. Canım ablacığım, onu buradan kocaman öpüyorum. Çok seviyorum onu. Zaten ben alacaktım ama bu ay değil de böyle Haziran ortaları, Haziran sonları gibi falan alacaktım. Yani para biriktiriyordum açıkçası. Hani ablam böyle çok istekli falan olduğumu, çok heyecanlı olduğumu görünce dedi ki ben sana alıvereyim dedi. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Ben hemen durur muyum? Hemen tabii ki tamam canım ablacığım falan dedim yani. Şimdi arkadaşlar <laughs> yalnız bu kadar hediye kartının gelmesinin sebebi, bakar mısınız kaç tane tüm kitaplar için hediye kartı seçmişim. Şimdi şöyle bir şey oldu. Bana ablam dedi ki sen dedi Gece Yarısı Kütüphanesi'nden bahsediyorum, tamam mı? Hatta o kitabı da bulayım şurada bir yerde. Bak şu ikinci kutudaydı sanırsam. Gece Yarısı Kütüphanesi'ni çok istiyordum. Hala neden almıyorsun falan dedi. Ben de vallahi pahalı dedim. Bu Amazon'da 60-70 liradan 40 küsür liraya düşmüştü arkadaşlar. Galiba ya 40 liraydı ya 42 lira falandı. Ablam dedi ki ne kadardı? Ben dedim ki 60-70. Aa baksana dedi, Amazon'da 40 lira dedi. Dedim anam indirim mi varmış? Yani hiç hani artık o kadar çok bakmamışım ki sıkıldım çünkü bayağı bir bakmışım. Yani hep böyle 60-70 lira falandı. İndirime girmiş. Ablam dedi ki hadi bunu da sepetine ekle. Dedi ki hatta hediye kartı seç dedi. Ben sana not yazacağım dedi. Onu bu kitap için seçmişim ama tüm kitap için seçmişim. <laughs> Yani lütfen, yani bilmiyorum neden böyle bir şey yaptım. Bunu da şu an göstermiş oldum. Yani bir tane hediye kartı seçecektik bu kitap için. Ben tüm kitaplar için seçmişim. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu kitabı da göstermek istedim. Gece Yarısı Kütüphanesi. Zaten konusunu falan hepsini biliyorsunuz. Ben sadece şeyi biliyorum. İşte bir tane kadın var. Kedisini kaybediyor. Vefat ediyor kedisi ve ondan sonraki hayatına başlıyor. Tabii ki de çok üzülüyor. İşte depresyona falan giriyormuş gibi duydum. Arkasında şu kısacık şu sarı renkli olan yeri okuyayım. Yaşamla ölüm arasında bir kütüphane var dedi. Bu kütüphanedeki raflar sonsuza kadar gider. Her kitap yaşamış olabileceğin başka bir hayatı yaşama şansını sunar sana. Farklı seçimler yapmış olsan şu an nasıl bir hayatın olacağını görürsün. Pişmanlıklarını telafi etme şansın olsaydı bazı konularda farklı davranır mıydın? Evet, bu kitabı da çok merak ediyordum açıkçası. Aa, içinin böyle olduğunu falan bilmiyordum. Çok tatlıymış gerçekten. Bunun beğenmeyeni yok açıkçası arkadaşlar. Herkes çok beğeniyor, bayılıyor. Ayrıcı yok. Bu bir tık beni üzdü. Buna böyle aynı şu arka kapağı gibi şey olabilirdi aslında. Arka kapağı diyorum. Şu öndeki tasarım gibi bir ayrıcı olmasını isterdim. Çok tatlı olmaz mıydı? Neyse. Artık yapacak bir şey yok. Bu da kitabımız. Bunu da ekledim hemen sepete. <laughs> Aldım yani alışverişimi alacaklarımın içine ekledim.
Tamam, şimdi yani maalesef bir tanesinin içinde not yazıyor. Diğerlerinin hepsi boş. Şöyle göstereyim. Yapacak bir şeyim yok ya arkadaşlar valla. Ama şey diyebiliyorum. Bunların üstüne yazı yazabiliyoruz yani. Şöyle göstereyim. Mesela boş geldi işte bir şey yazmadığım için doğal olarak. Bunları kitabın en baş sayfasına yapıştırabiliyoruz ve üstüne yazabiliyoruz diye düşünüyorum. Kendime notlar yazacağım. Açıkçası kendime bir şeyler yazacağım. Aklımda öyle fikirler var. Şimdi gece yarısı kütüphanesini açmışken ablamın yazdığı notu bulacağım. Hemen hızlı hızlı. Hepsi boş. Bu da boş. Bulacağım hissediyorum. Allah'ım Allah'ım. Hepsi boş bunların. Nasıl ya? Bir dakika arkadaşlar, ablam yazmıştı. Ben yanındaydım çünkü. Ay uğraştığım şey gerçekten. Sadece kendime uğraştırıyorum. Bulamadım. <laughs> Ablam çok üzülecek eğer bulamazsam. Gelmedi mi acaba ya? Allah Allah. Bir dakika. Şu şeyin içinde mi acaba? Bu kutunun içinde mi? Hayır arkadaşlar, göndermemişler. Nasıl? Nasıl ya? İnanamıyorum şu an. Gerçekten göndermemişler. <gasps> Ya nasıl olabilir? Of, çok üzüldüm şu an. Çok da güzel şeyler yazmıştı. Bir dakika. Neyse bir dakika. Bu dursun, tamam mı? Bu kitapla bunlar dursun, detaylı bakacağım yani. Şu an çok üzüldüm göndermemelerine. Ay neyse, devam edelim şimdi diğer kitaplar. Dostoyevski'den aldığım bu dev eser, bayağı kalın olduğunu biliyordum bunun bu arada. <laughs> Budala kitabı. Budala kitabı. Bu kaç sayfaymış? Bayağı bir sayfa dediğim 770, 780 küsür sayfa işte arkadaşlar. Yine Dostoyevski'nin bir diğer eserini de almış oldum. Çok mutluyum. Özellikle de dediğim gibi bu Hasan Ali Yücel klasiklerinden seçtiğim için çok daha mutluyum. Bunların ayraçları falan da oluyor. O özellik çok güzel <laughs> bence. Evet. Bunu da buraya koyuyorum. Ay. Bir sonraki Dostoyevski kitabımız Ezilenler.
DOSTOYEVSKİNİN tüm eserlerini zaten görüyordum sürekli her yerde. Karşıma Reels olarak ya da YouTube'da da hikaye olarak işte insanların, kitap okuyan kişilerin hikayelerine vesaire baktığımda illaki birkaç kez gördüğüm kitaplarından. Bu kaç sayfa? 390 sayfa bu da. Bunun da hiçbir şekilde konusunu bilmiyorum. Sadece DOSTOYEVSKİ yazarı diye aldım. Yani DOSTOYEVSKİ yazmışsa çok güzel yazmıştır diyorum zaten. Hani bu bence kimsenin inkar edemeyeceği bir şey. En azından ben kendim için söylüyorum. Hani herkese bir genelleme yapmayayım da. Çünkü seven de vardır, sevmeyen de vardır. Ama ben bir DOSTOYEVSKİ aşığı olduğum için X kitabı DOSTOYEVSKİ'nin kitabı deseler direkt alıyorum. Almak istiyorum, biriktirmek istiyorum yani. Bir diğer kitabımız da buydu. Ezilenler. Şimdi evet. Daha sonra Beyaz Geceler. Şöyle göstereyim. Bu kitabı mıydı yoksa başka diğer bir kitabı mıydı tam emin değilim ama bu aşk kitabı olarak mı geçiyordu? Hiç bilmiyorum ya. Öyle bir duyum aldım. 2-3 gün önce falan duymuştum ama tam bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yani şu an yanlış olmasın. O tarz bir şey diyebiliyorum ama bu da 200 küsur sayfaymış. İnce bir klasik arkadaşlar bu. Devam ediyorum. Ha, beyaz. Allah, Beyaz Geceler'den 2 tane almışım. <laughs> Arkadaşlar ben gerçekten bu alışverişi nasıl yapmışım? Beyaz Geceler'den 2 tane almışım ya, şaka mı? Uf. Şu an şok oldum. Hiç hayatımda böyle bir şey yapmadım. Gerçekten hiç hayatımda böyle bir şey yapmadım. Yani nasıl bir heyecanla nasıl DOSTOYEVSKİ'nin kitaplarını alayım. Zaten bir anda oldu. Bunlar benim sepetimde vardı ama ben çarpı 2'ye basmışımdır. Bunlar benim bayağıdır sepetimde var. Bir dakika, şu an Beyaz Geceler karşımda ve 2 tane. Uf, Allah'ım ya, şok oldum. 2 tane Beyaz Geceler. <laughs> Bu Beyaz Geceler'den 2 tane alacağım ama Ecinlileri alamamıştım. Evet, Ecinlileri alamamıştım. Ecinlileri alırdım yani. Ay çok üzüldüm şu an ama. Beyaz Geceler'den 2 tane almışım. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir tanesini ne yapacağım hiçbir fikrim yok gerçekten. Çevremde kitap okuyan arkadaşım vesaire de yok. Ablama verebilirim ama zaten benim aldığım kitapları ablam okuyor. Yani ablama vermem hani bir tık saçma olabilir. Ama şu an ablam farklı bir şekilde şehirde yaşadığı için ona bari vereyim yani. Hediyem olsun. Zaten parayı da o vermişti. <laughs> Ay şu an şoktayım. Gerçekten böyle yapan insanlara diyordum ki ya nasıl yapıyorsunuz falan, hani görmüyor musunuz falan diyordum. Al senin de başına geldi yani. Aynı kitaptan 2 tane almak ne demek? Ne demek? Hem de bu devirde yani. Şaka gibi ya. <laughs> Ay, şu an kendime gülüyorum. Şok oldum çünkü vallahi hiç böyle bir şey beklemiyordum. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani. Allah'tan sevdiğim bir yazardan başıma geldi. Bu Dostoyevski'den. Ablama vereceğim ya. Evet, %100 1 milyon ablama veririm yani. Kendi evine giderken alsın götürsün canım, zaten parasını da kendi verdi. <laughs> Kendi malın gibi al oku derim açıkçası. <laughs> Allah'ım nasıl yaptım bunu? Bilmiyorum. Neyse. Neyse ya, Dostoyevski olduğu için bir tık üzüldüm. Çünkü kitaplar artık pahalı. Dediğim gibi hani bu mesela 20 küsur liraydı bir tanesi ama ikisi birleşince 40 küsur 50 lira oluyor. Hani 50 liraya eksik olabilirdi fiyatı. Ya da dediğim gibi Ecinnileri ya da insancıkları falan alırdım. Çünkü insancıklar da 50-60 liraydı. Ay çok üzüldüm. Tek o konuda üzüldüm. Ama neyse, dediğim gibi yapacak bir şey yok. Artık geçti bitti yani. Evet, ben bir sonrakiye devam edeyim bari. <laughs> Bir tane daha aynı kitap çıkıyormuş. Ne yapardım? Bir sonraki Kumarbaz arkadaşlar. Yine Dostoyevski'den. Tabii ki Dostoyevski aşığı olan ben. Arada şu an aldığım kitaplardan en çok aralarından hangisini gördün derseniz Kumarbaz'ı çok da açtıklarından size gösteren en çok Kumarbaz'ı gördüm açıkçası gerçekten. Zaten kitabın üstüne yazıyor. Bu spoiler değil. Herkes yani herkes bu kitabı okuyan herkes diyor yani buradaki adam, başroldeki adam kumarbaz, kumar oynuyor. Hani yemiyor, içmiyor, kalkmıyor, ne bileyim hiçbir şey yapmıyor, kumar oynuyor gece gündüz. O tarz bir adammış ama hayatı tabii ki çok farklı olabilir, bilmiyorum. Bakalım bu kaç sayfaymış. Bu da 170 sayfa falan. Bu da yine ince bir Dostoyevski klasiklerinden. Evet, devam ediyorum. Bir dakika, şöyle kitapları üst üste koyacağım. Çok güzel görünüyor. En son zaten size göstereceğim. Bir tane burada kaldı. Şu an öyle muazzam gözüküyorlar ki bu görüntü. İki tane beyaz geceler var. Vay be, bunu da mı yapacaktın Eda be kızım? <laughs> Devam ediyorum. Uysal Kız. Evet, Dostoyevski'den Uysal Kız. Ya kapağı muazzam değil mi? Can Yayınları zaten muazzam olmaması imkansız da. Çok güzel ya arka kapı. Şu arka kapağını okuyalım hemen. Dostoyevski'nin Uysal Kız adlı bu öyküsü bir gazete haberinden, gerçek bir olaydan yola çıkmakla birlikte yazarın da belirttiği gibi tümüyle düşsel boyutlara uzanıyor. 20. yüzyılın sadece romanı değil, düşünce yaşamında derinden etkileyen yazar, bir karakterin düşünceleri arasında gezinerek benzersiz bir öykü yaratmış. Karısının cansız bedeniyle karşı karşıya kalan ana karakterin vicdan azabı içinde çaresizce neler olup bittiğini sorgulamasıyla başlayan Uysal Kız, yaklaşmakta olan bir felaketin gerilimini ve karakterlerin ruhsal derinliğini kusursuzca yansıtıyor. Merak ettim açıkçası. Bunu da öyle çok bakmadım, incelemedim yani. Bir araştırma yapmadım. İçinde çok fazla aman aman. Ya arkadaşlar bu kitaplar aşırı tozlu geliyor. Neden böyle? Şuna bakar mısın? Resmen toz yuttum yani. Aşırı derecede toz var. Niye böyle bilmiyorum. Ya bunun da kapağı şeyi yok ya, ayrıcı.
Neden yok? 75, 76, 77 sayfa arkadaşlar. Çok ince. Bir günde bitirebilirsiniz ya da 1,5-2 günde. Durumunuza göre. Ay çok güzel, çok tatlı. Bayıldım onun kapağısına. <laughs> Bilerek dedim bu arada. Çok güzel. Can Yayınları zaten bayılıyorum. Can Yayınlarına bir tane daha eklendiği için çok mutluyum. Ve Dostoyevski'den olduğu için. Şimdi son kitabımız artık Dostoyevski'den. Bu da arkadaşlar Ev Sahibesi. Şöyle gösteriyorum. Evet. Dostoyevski'nin yine gerçekten en sevdiğim, en çok gördüğüm, böyle ilgimi çeken yine bir kitabıydı açıkçası ve çok merak ettim. Yani böyle hani ev sahibesi ne demek? Yani direkt kitabın hani ismine odaklandım ben açıkçası. Ne demek acaba? Hani içine neler anlatıyor? Bu bir öykü mü? Nedir? Hani çok merak ettim. Ve direkt yine siparişimi verdim. Ekledim yani siparişi ekledim. Bu da bir ayraç. Bu kaç sayfaymış ya? 160 sayfaymış arkadaşlar. Bu da bence yine bir ince bir klasik. Yani 100-200 sayfalar ince klasik içerisine giriyor benim için açıkçası. Evet, şimdi Dostoyevski'nin kitapları bitti. Bunları en son size böyle kucağıma alıp <laughs> göstereceğim. Ay şu iki tane beyaz geceleri görmek beynime oksijen gitmiyor ama neyse. Şimdi hangi şeydi o? Bunlara bakacağım en son inşallah unutmazsam. Gece Yarısı Kütüphanesi'ni gösterdim. Göstermediğim 3 tane kitap kaldı arkadaşlar. Bunlar Dostoyevski'nin kitapları değil. Ama bunlar benim çok merak ettiğim kitaplardı. Onları da ekledim. Gece Yarısı Kütüphanesi'ni zaten en son ekledim, söyledim. Şimdi arkadaşlar ben bilim kurgu okumaya ilk defa Cesur Yeni Dünya ile başladım. Geçen seneydi. Çok iyi hatırlıyorum. Böyle yaz dönemleriydi. Böyle Haziran Temmuz gibiydi. Hatta kitap sayfama gidip bakabilirsiniz. Yorumu var. Orada zaten beğenmediğimi falan dile getiriyorum açıkçası. O kitabı gerçekten 10 kere 15 kere yarım bırakıp bırakmamak arasında kaldım. Çok fazla düşündüm. Yarım bırakmadan okuduğumu hatırlıyorum ama şu an ne hatırlıyorsun derseniz hiçbir şey hatırlamıyorum ama beğenmediğimi, çok sıkıldığımı, hani bir türlü olay örgüsüne, akışına şey yapamadım. Yani olay örgüsünün içine dalamadım. Sürekli uzaklaştım. Hiçbir şekilde bir anlam veremedim yani, öyle söyleyeyim. O yüzden ama geç Fahrenheit okudum. Bilim kurgudan bayıldım. Muhteşem. Sadece bir günde bitirdim arkadaşlar Fahrenheit'i. Onu da Ekim-Kasım ayı gibi okumuştum 2022'de. Çok güzeldi, muazzamdı Fahrenheit. Daha sonra daha yeni okudum Kadınlar Ülkesi. Hatta hemen kitaplığından göstereyim. Size bu ikisini de şöyle gösteriyorum. Hem Fahrenheit hem de Kadınlar Ülkesi. Evet, dediğim gibi bu iki tane bilim kurguyu okuduktan sonra bende bir bilim kurgu aşkı, bilim kurgu merakı vesaire sardı. Özellikle Kadınlar Ülkesi'nden sonra bayıldım, muhteşem bir kitaptı zaten. Bunlardan sonra dediğim gibi bu iki tane bilim kurgudan sonra bilim kurgu aşkı beni bir sarmadı değil, sardı. Şöyle koyayım. Tamam. Ve şimdi iki tane bilim kurgu kitabı aldım arkadaşlar. Onları da şöyle gösterelim. Birincisi Görünmez Adam.
Bu kitabı gerçekten birçok kişide, bayağı bir kişide gördüm. Ben de merak uyandırdım. Hani Görünmez Adam kapağı falan zaten muhteşem ya. İthaki Yayınları zaten enfes ötesi bir yayın. Bayılıyorum. Şunun rengine bakar mısınız? Gri. Çok güzel gerçekten. Bayıldım kapağına falan. Bakın ve ayraçları da var arkadaşlar. Gerçekten ayracın olması da muhteşem. Çok tatlı ayraçları da var. Ve arkasında, her kitabın arkasında böyle farklı bilim kurgu kitapları oluyor. Mesela işte Doktor Moreau'nun Adası galiba. Yanlış okumadım inşallah. Zaman Makinesi vesaire vesaire. Burada öneriyor yani bu tür bilim kurguları da okuyabilirsiniz diye. Hemen şu arka kapağından biraz okuyacağım. Şüphesiz görünmezlik istediklerimi elde etmemi sağlıyordu ama onların tadını çıkarmamı da imkansız kılıyordu. Evet, bunu da yine çok merak ediyorum. Görünmez adam konusu nedir bilmiyorum. Araştırmadım, derin bir araştırmaya girmedim. Heyecan vesaire kaçmasın diye. Bir tane daha bilim kurgu eklediğim için kitaplığıma çok mutluyum açıkçası. Daha sonra ikinci bilim kurgu kitabım arkadaşlar. Uzaktan Kumandalı Kız. Bunun zaten direkt kapağını görür görmez bayıldım. Bence biz okurlarda kapak çok önemli. En azından ben kendim için söyleyeyim. Hani bir kapağı gördüğüm zaman o kapaktan eğer etkileniyorsam hani benim okuma aşkımı, arzumu daha da böyle şey derinden, daha da böyle doruklardan hissediyorum. Hani kesinlikle diyorum ki okumalıyım falan diyorum. Böyle çok daha çok merak uyandırıyor bende. Bu böyle çok tozlu ya. Of, üstü aşırı tozlu. Bunları bir silmem, bir temizlemem lazım. Böyle kitaplığıma koyamam. Ay, içi çok güzel. Zaten siyah ve pembe renginin uyumu. Aşırı güzel. Ve kapağında yeşil de var zaten görüyoruz. Bu kaç sayfaymış? Evet, bunda kapağı var. Bir an şey yok zannetmişim. Kapak diyorum ya, ayracı varmış. Bir an yok zannettim. Kalbim gidiyordu. <laughs> Evet, kaç sayfa? 60, 70. 70 sayfa. Bunun hemen arkasından kısacık şöyle bir şey okuyalım. Bütün dünyayı programlamışlar. Hugo en iyi kısa roman ödülüymüş arkadaşlar. Reklamlar yasaklandı. Şimdi reklamlar yasaklandığı bir distopya. Bu durumla baş etmek için farklı yöntemler deneyen şirketler bu mücadele sonucunda ortaya çıkan ve tek görevleri alışveriş yaparken görüntülenip subliminal reklamların bir parçası olmak olan popüler kültür ikonları, yani yakın geleceğin tanrıları vesaire diye böyle arkasında yazıyor. Hepsini okumadım. Bilim kurgudan şu an 4 tane 5 tane kitabım var. Cesur Yeni Dünya'yı, Cesur Yeni Dünya, Fahrenheit, Kadınlar Ülkesi, Uzaktan Kumandalı Kız ve Görünmez Adam. Daha birkaç tane daha kitap almak istiyorum bilim kurgudan. Bakalım, şimdilik bu kadar. Umarım bu Görünmez Adam ve Uzaktan Kumandalı Kız'a da böyle bayılırım. Kadınlar Ülkesi ve Fahrenheit kadar etkilenirim. Hani daha birkaç tane daha alışveriş yapabilirim inşallah. Bakalım. Ama bu ikisinden ümidim çok yüksek ya. Aşırı güzel, aşırı beğeniyor herkes. Bilmiyorum. Umarım öyle olur. Ay, çok mutluyum canım kitaplarım. Şimdi son kitabımıza artık geldik. İnsanlığımı Yitirirken. Evet, bu yazarın bende bir tane kitabı var. Onu da daha yeni aldım zaten arkadaşlar.
Göstermiştim. Amazon'un bir önceki videosunda. Ay kitaplığım düşecek. <laughs> Kitaplarım düşecek. Öğrenci Kız. Bunu ben Ramazan'da o zaman sahura kadar okumuştum arkadaşlar. Yani 2-3 saatte okuyup bitirmiştim. 50 küsur sayfaydı. Yine aynı yazardan, evet yine aynı yazardan İnsanlığımı Yitirirken. Bunun da direkt mesela yine kapağına bayıldım, vuruldum yani. Böyle işte mavi tonlarda hani aradan bir köprü geçiyor, sokak lambası var. Ağaçlar yine böyle mavi, mor, beyaz tonlarda. Altta böyle çok güzel bir sığ bir su geçiyor falan. Aşırı güzel gerçekten. Bayıldım buna da. Arkası da şöyle. Japonya klasiklerinden iki tane klasiğim oldu. Bu arada Japonya klasiklerini çok merak ediyorum ve inşallah onları da toplamak istiyorum. Toplamda 128 sayfaymış. Ayraç çıkmaması yine beni üzdü ama olsun, neyse, yapacak bir şey yok <laughs> artık yani. Şöyle biraz arkasından okuyacağım hemen. Ben hala ölmeyi bile becerememiş utanmaz, aptal bir hayaletten, yaşayan bir cesetten başka bir şey değilim. Vay canına, çok etkiledi beni şu an. Çok güzel. Bakalım. Japon klasiklerinin 7.siymiş bu. Bu da 8.ymiş. Aa, 7-8 böyle yan yana koyarım. Çok güzel, çok tatlı oldular bence. Japon klasiklerinden de iki kitabım oldu. Bunu şöyle koyalım kitaplığıma. Ay, umarım yıkılmayacak kitaplık. Mumlar düşebilir diye korkuyorum. Şimdi arkadaşlar, sabrınız varsa, sabrınız yoksa buraya geçin. Varsa benimle birlikte arayın merak ediyorsanız. Ben merak ediyorum geldi mi gelmedi mi açıkçası. Şimdi bakın birincisine bakıyorum. Boş. Zaten mesajınızı buraya yazabilirsiniz diyor. Yazmadığı için boş yani doğal olarak. Bunu buraya atıyorum. Yine mesajınızı buraya yazabilirsiniz. Bu arada kitabın adı yazılıyor. Ezilenler. Sadece ben Gece Yarısı Kütüphanesi için ablam bana yazdı. Kitabın adına bakacağım. Beyaz Geceler. Daha sonrasında Uzaktan Kumandalı Kız. Ev Sahibesi. Artık yere falan atıyorum yani. Çünkü sinirim bozuldu. Ev Sahibesi. Bu hangi kitapmış? Kumarbaz. Geç bunu da. Budala. Allah'ım ya. Gerçekten ablamın gece yarısı için yazdığı notu göndermemişler. Bir dakika, şu kutuyu kaldırayım. Bunu kaldırıyorum. İçinde Dostoyevski'nin hariç diğer kitapları var. Şu kutuların içine bakacağım. İçine mi kaldılar falan diye. Yok, göndermemişler. Of, üzüldüm. Bu videoda kaç defa üzüldüm? Gerçekten kaç defa üzüldüğümün haddi hesabı yok. Yani Amazon'dan ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Zaten Amazon'da <laughs> ikinci alışverişim de bu. Neden böyle oldu? Bilmiyorum.
Neyse yok yani arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Maalesef göndermemişler. Yani yapacak bir şey yok. Üzüldüm ama gerçekten yani güzel şeyler yazmıştı ablam benim için işte. Ama olamadı maalesef. Şimdi Dostoyevski'nin şu kitaplarını göstereceğim size. Evet, Allah inşallah düşmezsiniz. Bu videoda başıma bir şeyden gelmeden bitireyim de gideyim. Ya şu görüntüye bakın. Ay bayılıyorum. Bunların hepsi Dostoyevski olduğu için o kadar mutluyum ki ve çok teşekkür ediyorum canım ablam. Bir kere daha notun gelmedi, göndermemişler. Ama olsun, sorun değil. Zaten ne yazdığını falan görmüştüm yani. Yazdığı şeyi hatırlıyorum işte. Pofidik Pandam yazmıştı. O bana Pofidik Pandam diyor. Telefonda da o şekilde <laughs> kayıtlıyım. İşte Pofidik Pandam, kitap okumayı çok seviyorsun ve bu kitabı da uzun zamandır merak ediyordun. İşte senin için aldım. Keyifli okumalar. Umarım beğenirsin. Cart curt falan. Öyle. <laughs> Çok güzel. Şunun görüntüsüne bakar mısınız? Full Dostoyevski, inceden kalına kadar. Beyaz Geceleri bir tane koydum. Aha şurada budalanın altında. Diğer Beyaz Geceleri de göstereyim de. Bunu ablama vereceğim ya. Neyse. Notu da gelmemiş. Bari ablama da bir tane kitap vereyim. O da Dostoyevski seviyor bu arada. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Çok güzel alışveriş. Ha bir dakika. Kaç tane Dostoyevski'den kaç tane kitap aldım sayacaktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane kitap aldım Dostoyevski'den. Beyaz Gece'den bir tanesini saymazsak 8 tane aldım. Ben de Karamazov Kardeşler, Suç ve Ceza, Yer Altından Notlar. Yer Altından Notlar var. Bende 3, 4 tane kitabı vardı Dostoyevski'nin. 8'e geldi. Bayağı bir kitabı oldu yani. Ben de mutluyum. Dediğim gibi Ecinniler ve İnsancıklar kaldı sadece. Almadım. Öyle. Bir dakika, Ölüler Evinden Notlar. Ha, onu aldım aynen. Ölüler Evinden Notları almışım. Ecinniler ve İnsancıklar kaldı sadece. Onları da bir sonraki ne alışverişi yaparım bilmiyorum artık bir sonrakisini ama içine ekleyeceğim yani o iki kitabı da. Böyleydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Gerçekten bugün videoyu çekerken çok zorlandım. En baştan beri açı bulmaktan, ne bileyim işte bir kere telefonum kapandı. Size belirtmedim bunları ama editte düzeltiyorum işte. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu kadar da. Dediğim gibi umarım videomu beğenmişsinizdir. Aranızda Dostoyevski'nin okuduğu kitaplar var mı? Aşağı benimle yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Ya da bu diğer kitaplarımdan okuduklarınız var mı? Bilim kurgu vesaire, Gece Yarısı Kütüphanesi, İnsanlığımı Yitirirken falan. Okuduğunuz kitaplar varsa, siz de okumaya falan düşünüyorsanız bu kitapları benimle lütfen aşağıda yorumlarda paylaşmayı unutma. Kanalıma abone olursan, videomu beğenirsen, yorum falan atarsan çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Bana destek olmak istersen. Bu arada Instagram adresim benimleokusan küçük harflerle zaten. Bunu her videomda <laughs> söylüyorum. Umarım oradan da beni takip edersiniz. Orada her gün daha aktif olmaya çalışıyorum. Öyle bakın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.